Ne oldu? Çıkıyor mu Hakan?
Uğraşıyorum Begüm Hanım. Hakan Bey sizin eve gitmenizi, Sena Hanım'ın ve çocuğun yanında kalmanızı istedi.
Hakan çıkana kadar bir yere gitmem ben.
Begüm Hanım, burada yapacak bir şey yok.
Yavuz Bey, ben burada bekliyorum. Siz işinizi yapın. Hakan'ı bir an önce çıkarın buradan.
Hoş geldin oğlum. Geçsene.
Yok girmeyeceğim anne.
Oğlum geç. Biraz otur öyle gidersiniz. Acelen ne?
Ya anne girmeyeceğim. Ha nerede Asuman? Hazırsa gidelim.
Aferin oğlum. Aferin. El kızı için küslük yap anana.
Ya anne yapma ya. Yapma yorgunum. Eve gitmek istiyorum. Bak iş çıkışı apar topar geldim zaten.
Asuman. Abin geldi seni almaya. İçeri girmeyecekmiş.
Geldim abi.
Hadi selam söyle babama.
Baş üstüne. Baş üstüne.
Nasılsın? Daha iyi misin baba?
Bilmiyorum abi. Kabusta gibiyim. Uyanınca her şey geçecekmiş gibi. Gerçek değil gibi.
Neyse hadi düşünme bunları. Nerede yiyelim? Bizim Ekrem abinin oraya gidelim mi?
Oraya gitmeyelim. Kadir'le en son oraya gitmiştik sizin nikah gününde. Başka bir yere gidelim olur mu?
E tamam gel arabayı alalım. Hem mahalleden uzaklaşmış oluruz ha.